Gaziantep'in en prestijli ve karlı yatırım projesi İkonova. Sadece yüzde bir peşinatla dairenizi seçin, ilk ödemenizi Temmuz iki bin on yedide yapın. Aralık iki bin on yedide evinize taşının.
İkonova'da yaşam başlıyor.
bin dokuz yüz elli üç yılında gümrük kapısı olarak kurulan ancak Suriye'deki iç karışıklık sebebiyle iki bin on dört yılı Ocak ayında kapatılan Cerablus'un DAEŞ'ten temizlenmesiyle altmış üç yıl sonra ihracata açılan Karkamış Gümrük Kapısı'nda tır kuyruğu beş kilometreyi aştı. Uzun tır kuyruğunun trafiği aksatmaması için boş bir arazi tır parkı olarak yapılmaya başlandı. Gelen tırlar kontrollü olarak yapımı süren parka yönlendiriliyor. Buradan da tırlar yüklerini Karkamış sınır kapısından geçerek Cerablus'a götürüyor.
Çimento fabrikadan alınıyor, demir fabrikadan. Bu da Cerablus'a gidiyor, orada tüccarlar karşılıyorlar, yük sahipleri. Yükü orada karşıdan arabalar veya traktör gelip boşalıp geri dönüyor. Hiçbir sıkıntı yok şu an. Bir sıkıntı. Biz, biz memnunuz. Antep çimentodan, Çimko'dan.
Abi üçüncü gündür amız. Narlı'dan geldik şeye gidik. Cerablus'a gidik. Çimento yükle. Başlamış. Çimento yükledim. Üç gündür buradayım. Karkamış kapısına getirdim. Çok iyi bir kapı.
Memnun musunuz?
Çok memnunuz bu kapı.
Üç günden beri vallahi yollardayız, mağduruz. Çimento, Narlı'dan yükledik, Calabruz'a gidiyoruz. Valla normal, sıkıntı hiçbir şey yok. Normal hayat.
Buradan çimento götürüyoruz. Vallahi iki gün, üç gün yatıyoruz ya. İyidir yani. Güzel tabii, memleketimizde açılması bizim için gurur verici bir şeydir. Tabii daha genişlerse daha güzel olur. Biraz kapı küçük olduğu için sıkıntı çekiyoruz. Genelde şey gidiyor, patates gidiyordu bir ara, patates durdu. Şu anda şey gidiyor, e, çimento gidiyor ağırlıklı. Yeniden inşa ediyor, işte gübre gidiyor ekim için falan. E, bir takım gıda maddesi gidiyor. İşte demin serum yüklemişti arkadaşımızın biri, serum gidiyor. Malzemeler gidiyor yani. İnşallah iyi olur.